Selamlar.
Merhabalar. <laughs>
Çok eğlenceli bir şeyle karşınızdayız şimdi.
Bubble Mask.
Evet. Arzu sipariş vermiş. Ee, ben de deneyeceğim onun sayesinde. Ben de sipariş geçtim ama daha henüz gelmedi. Ne yapıyoruz Arzu Hanımcığım?
Hepimiz şimdi eğlenceli bir maske yapıyoruz.
Eğleniyoruz.
Gülmeye başladık bile biz. Ee, <laughs> şimdi bunu bir on on beş saniyeye kadar böyle çalkalıyoruz. Ben çalkalamaya başladım. Direkt çalkalamış zaten. <laughs> Başlamış. Şimdi nasıl sürüyoruz bunu çok merak ettim.
Üç puf eline sıkıyorsun.
Şimdi üç puf.
Havası.
Havası var şu an. Havasını aldıramadım. Heh. Şöyle.
Ben de sıra.
Şöyle jel görünümünde. Göz altlarına gelmeyecek.
<laughs> Şimdiden gülesim geliyor. O kadar eğlenceli bir şey ki herkesin anlattığına göre.
Evet.
Alnımıza.
Aa.
Zaten sürmediğin yerler köpürmüyormuş. Ha, başladı bile köpürmeye.
Evet. Ben burnumun üstüne de deneyeceğim.
Ben de sürdüm.
Normalde burun üstünü yazmıyor ama biz denedik.
Evet. Hemen <laughs> bakar mısın?
Aa.
Bembeyaz olduk. Ay şuramı sürdüm.
Ay karıncalanıyor. Şu an yüzüm karıncalanıyor.
Evet. Ay ne kadar güzel.
Bak.
Tıkır tıkır değil mi böyle karıncalanma hissi?
Evet. Kızlar biz tam süremedik ama şu an size göstereceğiz diye.
Aa, çok acayip bir his bu.
Şu an var ya, yüzümüzde bir şeyler böyle kıpır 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 kıpır.
<laughs> Ay çok güzelmiş. Ben çok sevdim.
Bak. Aa.
Patlayan şeker gibi değil mi?
Evet evet. Ağzınızda patlayan şeker olur ya.
Gel. <laughs> Gel.
Dilek gel. Dilek de sürmüş. <laughs>
Çok eğlenceli.
Herkes.
Kesin almamız lazım bunu.
Evet, bugün detoks yapıyor herkes.
<laughs>
<laughs>
Aa, çok eğlenceli bir şey. Öyle güzel bir his var ki böyle tıkır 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 tıkır.
Ay. Ay, gıdıklandım. Gerçekten hani cildin e, bak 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 nasıl gidiyor bak köpükler.
<laughs> Evet.
Ay şunları çekeyim göstereyim size.
Ay çok sevdim. E şimdi mi?
Özge senin de oluyor mu yüzünde şu an?
Evet. Tıkır tıkır.
Bak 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 kabarmış, şu tarafını göster, öbür tarafını.
Aa evet kaba. Ya şu baksana şey gibi kabarıyorlar.
Aa!
Aa çok keyifli bir şey bu.
<laughs> Evet, bu cilde detoks görevi yapıyor şu an.
Bayıldım ben buna.
Aa, ne kadar güzel. Siyah noktaları temizliyor, cildi yeniliyor.
Ne kadar bekleteceğiz?
Hiç bakmadık orasına, ona da bakalım. Sanırım bir on dakika diye biliyorum.
Ha şurada yazıyor bir dakika. Ha, beş on dakika diyor. Sonra yıkayacağız. Ilık suyla. Ay amma köpürdü yüzüm, bakar mısın?
Aa, bak bak. Hepsi böyle gidiyor, kayboluyor.
Aa çok eğlenceli bir şey. Aa, sonra yok olmaya başladılar değil mi? Bak bazı yerler yok olmaya başladı.
<laughs> Dilek kendini gösteriyor. Ay çok eğlenceli, çok sevdik.
<laughs>
Aa bak kayboluyor.
Evet. Aha, ondan kaybol.
Kayboluyor. Böyle e, köpükler bak kaybolmaya başladı.
Evet. Ba- bak şuralar çok köpürdü.
Demek ki oralara yoğunsun. Benim oram kayboldu bak. Bu alnım kayboldu. Ay ne güzel konuşuyoruz.
Ay çok sevdim.
<laughs>
<laughs> Çok keyifli bir şey. Ya mutlaka almanız lazım.
Çok keyifli. Belli ki zaten bak hani böyle cildi karıncalandırıyor sanki, böyle bir karıncalanma hissi var. Ve şu an köpürüyor, kayboluyor bakın.
Bak köpükler kaybolmaya başladı orada.
Bu siyah noktaları temizliyor. Cilde detoks görevi yapıyor dedik. Başka birçok şey var zaten.
Nem dengesini sağlıyormuş.
Evet.
Okuyalım. Moringa özü varmış içinde bir de aynı zamanda. Yoğun köpük formuyla etkiyi arttırır. Ee, aloe vera cilde yoğun nem sağlar. Cildin yenilenmesine yardımcı olur. Cildi ölü hücrelerden birkaç, e, pardon birikmiş kirlerden arındırır. Derinlemesine temizler. Koruyucu etki gösterir. Ayrıca zencefil özü cildi korumaya yardımcı olur. Yani şahane bir şey bu.
Ha, içeriği çok güzel.
Ya bunun benzerleri baktım ben zaten bu bubble mask'lara. Ee, çok pahalı gerçekten.
Çok pahalı.
Çok uygun fiyatı da aynı zamanda. Ya ben bunun var ya yani resmen müptelası olurum diye düşünüyorum.
Çok uygun. Şu an üç kişi kullandık. Bakın dolu daha. Yani Özge kullandı, Dilek, ben kullandım. Dolu ağzına kadar.
Zaten bak bir köpürdü, sonra bak köpükler yok olmaya başladı.
Evet. Üçer paf sıkıyorsunuz. Çok da bereketli bu ürün belli.
Ay çok sevdik biz bunu.
Evet.
Alın alın mutlaka.
Zaten haftada iki kere, iki kere uyguluyoruz haftada.
Çok güzel. Bir de şu şeyi versene, saç e, köpüğünü. Köpük değil mi bu da?
Bu, bu köpük değil, sprey.
Spreyi ya, spreyi. Bu da şey e, yine yeni bir ürün. E, tuzlu su dalgası spreyi diyor. Yani ben bunu biraz İngilizceden çevirdiğim için biraz tuhaf oluyor Türkçesi ama bambu ekstreli, aloe veralı. Kokusu muhteşem. Çok güzel bir kokusu var ve deniz dalgası yapıyormuş saçta. Aa, o kadar güzel kokuyor ki Arzu, baksana şunun güzelliğine.
Hmm, muhteşem bir kokusu var gerçekten.
Bak Dilek gel.
Dilek koktu.
Harika. Çok güzel.
Bak yüzümüzde kayboldu maske.
Evet, biz şimdi yıkamaya gideceğiz. Biraz sonra beş dakika dedi. Bak tam da beş dakika dolmak üzere.
Evet, beş dakika doldu.
Evet, şahane bir şey bu. Mutlaka almanız lazım ya. Bayıldık ve kayboldu hakikaten.
Çok güzel, evet.
Ben bunu haftada iki kereden fazla <laughs> yapabilirim yalnız. Eğlencesine.
Ay oynayasım geldi. Kusura bakmayın, oynadım resmen.
Çok güzel ya.
Ay çok güzel, çok sevdim ben de. Tamam, şimdilik bu bu kadar.
O zaman öpüyoruz sizi.
Biz yıkıyoruz. Hoşça kalın.
Yıkayacağız şimdi. Hoşçakalın.